Merhaba arkadaşlar, beni alevli bozkurt'tasınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekerken kullandığım uygulamaları göstereceğim. Biri Mobizen, tabii doğal olarak. Onunla ekran kaydediyorum. Diğeri de nerede? Serskum Skumpa Video. Videoları çok güzel editlememe, hani hızlandırmaya falan yarıyor. Daha nasıl çalıştığını öğrenemedim. Ama baktığımda bile güzel duruyor. Hani ben sevdim. Mesela buraya geldiğimizde videoya ek bir şey verebiliyoruz hani. Ses verebiliyoruz ek. Ne bileyim, burada görüntü verebiliyoruz videoya. Klip mulip. Sonra buraya gelip video şarkı verebiliyoruz hani. İstediğimiz şuradan şarkılar seçiyoruz. Şöyle. Böyle şarkılar var. Falan. Bu çok güzel. Yani ben aşırı sevdim. Daha nasıl kullanıldığını pek anlayamadım. Bir de YT, yani YouTube Studio. Bu hani en sevdiklerim olabilir. Şöyle yenileyelim. Bunlar abonelerimi, son 28 gün analizini, izlenme süresi, saati, görüntülenme falan. Yüklenen son videonun performansı diyor. En son Garip adlı bir video yüklemişim. Görüntülenme sayısına göre sıralama. 10 üzerinden 6 verilmiş. Hani aboneme bakılarak veriliyor bu. Görüntülenme geneli 3-6 olmuş. Pek izlenmemiş. Büyük ihtimalle bu videoda aynı olacak. Ortalama görüntülenme süresi. Anlayamadım burayı ben. Tamam, geçelim. Şöyle burada yorumlar. O kadar. Kontrol paneli var. Videolar. Buradan bütün videolarınızı görüyorsunuz şöyle. Bayağı da video varmış. İlk attığım video. Ondan sonra saçma sapan videolar. En sonunda ilk net video adlı videom. Sonra full Mobizen videoları. Bir tane yemediğimiz yemekler var. O bayağı izlendi. Orada da yanımda Betül ablam vardı. Şimdi de yanımda Betül ablam var. Bir şey değişmedi. <clears throat> Oynatma listeleri. Ne bilmiyorum oynatma listesi. Buradan yorumlar.
Şöyle. Bir de analiz var. Bu analiz neymiş? Ha. Gerçek zamanlı görüntülenme sayısı. 2 gün tahmini görüntülenme sayısı 0. Evet. Gerçek zamanlı görüntü, tamam. Son 28 günde 8 düşüş. Nasıl düşüş anlamadım. 28 gün analizinde 2 gün. Ay, 2 kişi artmış. 2 abonemiz artmış. Şöyle en popüler videolar 7 gün kaldı. Özür dilerim. Lucky Craft 2 ilk net videom ve Mega adlı videolarım olmuş. Erişim. Anlamadım. Erişim, etkileşim, kitle neyi? Yaş. Anlamadım. O zaman bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.